Şimdi kadın faktörü olaraktan da şimdi kadınlarda da son zamanlarda erken menopozu çok sık görmeye başladık. Yani 23-24 yaşında, biraz önce ne demiştim? 20-25 yaş en maksimum doğurganlık olduğu zaman demiştik hatırlarsanız.
Evet.
20-25 yaşında hiç yumurta yok. FSH değeri, yani hormon değeri 70-80'lerde. Bu kişi menopoza girmiş. Yumurtalıktan hiç yumurta yok. Bu kişinin tabii bazen genç yaşlarda geri dönebiliyor. Yani genetik bir faktörü yoksa bazen tedavi veriyoruz. O işte 80 olan işte FSH'leri geri dönüp işte onların altını yapıp yumurta üretebiliyor. Ama nadir. Ama deniyoruz. Özellikle bu FSH'leri ileri yaşlı 35'in üzerinde bir FSH yükseldiyse bunlar da maalesef yumurtalarında yumurta üretemediği için gebelik oluşturamıyoruz.
Bu da tehlikeli bir şey o zaman.
Çok tehlikeli.
Erken menopoza girme olayı.
Erken menopoz çok sık görmeye başladık bunları.
Hı hı.
Şimdi eskiden işte bu stresten, yediğimiz içtiğimizden, GDO'lu ürünlerden, işte manyetik alanlardan, işte bu adını bile bilemediğimiz bu enfeksiyonlardan, bu enfeksiyonların acaba yumurtalarda bir farklı etkisi olacak mı?
Neyle alakalı hocam bu erken menopoz?
Yani Covid için diyorum mesela, yumurtalarda bir etkisi olacak mı? Bilmiyoruz. Veya daha önce geçirdiğimiz bir işte gribal bir enfeksiyon. Çünkü yumurtalık çok hassas bir doku. Tiroid dokusu gibi. Mesela en ufak bir şey hemen etkileniyor. Genç kızken geçirmiş olduğu bir iltihabi işte kasık hastalığı, hani kasıklardan bir iltihabi bir hastalık, işte yumurtalıklarında bir enfeksiyon. Bunların hepsi bir nedendir. Ama bazen hiç nedenini bilmediğimiz bir şekilde erken menopoz olabiliyor. Bunlara baktığımızda bu kişilerin, bu kızların anneleri de erken menopozda, teyzelerinde de olabiliyor veya işte diğer kız kardeşlerinde olabiliyor. Yani ailevi bir yatkınlık olabiliyor.
Hı hı. Bu da önemli.
O yüzden annesi geç gebe kalan, veya işte tedaviden gebe kalan veya işte belli bir süreden sonra tedavisiz de olsa gebe kalan kişilerin, kadınların, kızlarının evlendikten sonra bir an önce yani çocuk yapmaları veyahut işte erteleyecek olsalar bile bir doktor kontrolünde, bir infertilite bakan bir doktorun kontrolünde ertelemelerine fayda var.